Dostlar selam. Bugün ekstra bir video oldu bu. Sonradan geldi aklıma zaten video çekmekte. <clears throat> Bugün kuzenimin arabasını muayeneye götürüyoruz. Kendilerinin bir Fabia'sı var. Kaç model bu hatırlamıyorum ama galiba 12 model falan. Tam emin değilim. Egzoz muayenesini yaptırdım. Onun dışında da zaten muayenenin kendi şeyini falan almışlardı. Randevusunu vesaire. Ben sadece girdirip geleceğim. Umarım geçer. <clears throat> Lastikleri falan yeni zaten yanlış bilmiyorsam. Sinyaller falan da yanıyor. Onun dışında da başka bir şey yok sanırım. Sadece şu silecekler birazcık işkillendirdi beni. Belki onlar çok fazla yıpranmış olabilir. Onun dışında okey. Arabada zaten bayağı pis. Şöyle kolçak yok. Gördüğünüz gibi yemişler. Arabada 128 binde, daha yeni gelmiş hatta 128 bine de. 1.2 TSI diye biliyorum ama bu arabada farklı bir kombinasyon var. Yani şu ön kısım dijital kliması var. Klimatronic yazıyor zaten. Dijital kliması var. Bu kısım daha güncel bir versiyondan. Biraz yolumuz var. Tek başıma olduğum için ve herhangi bir sabitleyicim falan da yok. Bizim araba evde değil de hepsi benim arabada kaldı. O yüzden yani çok rahat video çekemiyorum. Zaten kısa bir video olur. Tık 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 keserim. Biraz da oradayken çekerim. Sonra zaten kapatırız. Gerçi sağa geçmemize gerek yok. Bana göre belki bırakırlarsa, daha önce duydum, hiç şahit olmadım ama plakasında delik var bu arabanın. Ön plakasında var mı bilmiyorum da arka plakalarında delik var. Zamanında vidalamışlar çünkü. O vidalamadan kaynaklı deliklerden bir sıkıntı çıkmazsa bir sorun olacağını zannetmiyorum. Buranın trafiğinden de nefret ediyorum bu arada. Herkes her zaman her şeyi yapabiliyor burada. Onun dışında benim görebildiğim bir şey yok. Eğer temiz olup olmamasından bırakıyor olsalardı bu araba kesinlikle kalırdı mesela. Onu söyleyebilirim. Onun dışında başka bir şey yok gibi duruyor. Ben orada tekrardan kısa bir video çekerim. Haydi görüşürüz. Evet gençler, tekrardan selam. Uzun bir bekleyişin ardından muayeneden geçti. Sorunsuz bir şekilde neyse ki. 4'teki muayene şu an saat kaç? 6'yı 10 geçiyor saat. Hatta çeyreğe geliyor. Neyse ki sorunsuz, sıkıntısız bir şekilde geçti. Yani inanılmaz bir yoğunluk var muayene istasyonunda, anlayamadım ben de.
Hani normalde ben buraya bir 8-10 kez falan gelmişimdir nereden baksan. İlk kez buranın bu kadar kalabalık olduğunu gördüm. İnanılmaz derecede kamyon vardı daha doğrusu. Evet. Emniyet şeridini bir yerlerini sürenler. Neyse. Neyse, sorunsuz bir şekilde geçti en azından. Ben bir an plakadaki delik ve silecekte birazcık yırtılma vardı lastiğinin. Ondan dolayı kalır mı diye düşündüm de neyse ki geçti. Şimdi bir an önce bu Adana trafiğinde eve ulaşma challenge. Bu arada bunun cam filmi çok hoşuma gitti. Siyah ama yani görüşü hiç engellemiyor. Dışarıdan da zindan gibi duruyor bu arada bu. Ben bunu bayağı beğendim ya. Bu tarz bir şey lazım bizim arabaya şu anda aslında. Evet. Muayene ücreti de toplamda ne kadar olmuş? Bu arada komisyon alıyorlar. Yani yok Mehmet Şimşek komisyon alan yerleri ihbar edin falandı filandı. Sallamasyonlar yapıyorlar ama yani kesinlikle komisyon alınıyor ve orada da söylüyorlar. Yani kart çekeceğim dediğiniz zaman bu cümlenin ardından gelen cümle 80 lira komisyon çekilecek. Çekiyor musunuz diyorlar. Mecburen yani orada zaten onaylıyorsun. Yani çok da güzel para kaldırıyorlardır bu işten benim tahminimce. Çünkü yani 80 lira, bu 80 lira günde kim bilir kaç yüz tane araba gelip giriyor ki büyük çoğunluk benim tahminimce nakit değil, kredi kartından ödüyordur. Kredi kartıyla ödeyince 1900 artı işte 1993 lirayla 1997 lira mı öyle bir şey tuttu yani toplamda. 260 lira da egzoz muayene ücreti vardı. O zaten nakit. Öyle olunca da toplamda şu anda 2250 lira diyeyim hadi. 2300 lira de ya da ya hadi buraya geldin gittiğine saymıyorum ama 2300 lira gibi bir maliyet çıkıyor ortaya. Resmen soygun yani. Hele ticari arabaları olanlar, bu Connect'tir, ne bileyim Courier'dır, Doblo'dur, Kangoo'dur falan filan. Yani onlar gerçekten daha da sıkıntı. Her sene her sene muayene. Arkamdaki arkadaş da farı yakmamış. O şekilde geliyor. Gündüz ledleri yanıyor. Haberi yok paşamın. Öyle. Bu arada 1.2 TSI gerçekten çok sessiz çalışıyor. En azından giderken, yoldayken. Çok fazla bir motor sesi gelmiyor 3000 devrin üstüne, 3500 devrin üstüne çıkmadıktan sonra ki zaten arabada yanlış görmüyorsam 6000 devire kadar çevirebiliyor. Ki muhtemelen 6000 devir de sonuna kadar çevirmiyordur diye düşünüyorum ben. Fındık motor. Ben kaputun altına hiç bakmamıştım. Kaputun altına bakınca şöyle bir gördüm ki yani Büyük bir boşluk var. Hani bomboş kaputun altı bunda. Motor o kadar küçük ki sağ solu her yeri boş yani. Motordan sonra en büyük yer kaplayan şey arabanın aküsü, öyle söyleyeyim size. Böyleydi. Bu videodan da bu arkadaş bir ara bana yıkamaya gelecek zaten. Geldiği zaman belki biraz daha detaylı bir şekilde videosunu da çekerim. Ya da bir yıkama videosu falan yaparız. Bilemiyorum. Benim arabayı da yıkamam lazım zaten. Çünkü benim araba şu an leş gibi. Yani hem Ankara'dan geldim gittim yıkayamadım, hem de üstüne yoğun bir yağmur gördü araba. İçi de çok kirlendi. Dışı zaten çok pis. Bir an önce onu da aslında yarın hava güzel olursa yıkamayı düşünüyorum. Bir de Nasiol'un nasıl yol deniyor bilmiyorum tam nasıl okunduğunu. Onun yağmur kaydırıcısını aldım. Bayağıdır aklımdaydı. Aslında birazcık geç kaldım uygulamak için ama onu uygulayacağım. Bu yıkama sonrasında onun bir 24 saatlik kürleşme süreci var. 24 saatlik kürleşme süreci benim için sıkıntılı. Araba çünkü açıkta durduğu için o arada yağmur yağarsa bizim için hoş olmuyor. Öyleydi dostlar. Haydi görüşürüz. Hoşça kalın. Size ufak da bir hızlanışını göstereyim dedim. Yani şimdi 5. vites 2500 devirde 100 ile gidiyor hemen hemen. Şöyle şu an gazı sonuna kadar basıyorum. Hala ayağım dipte bu arada. Çekmedim. Şimdi bıraktım. Bu arada gerçekten sessiz ama rüzgar sesi var yani arabada. Ona yok diyemeyeceğim. İyi rüzgar sesi alıyor. Özellikle 120'den sonra net hissediliyor. Direklerden özellikle. Çünkü direkleri çok dik arabanın. Öyle haydi görüşürüz.